Tek. Seko hemen kendine birazcık sonra sağa atarsın kanka.
Tamam abi, herkes Türkçe biliyor.
Tamam mıyız İsmail?
Sifo.
Akıyor.
Good morning dostlar. Bugün Yalı'da son günümüz. Yalı'yı kapatıyoruz. Bir yalı devri sona eriyor. Dizi cumartesi bitiyor ama yalı bugün bitiyor.
Hep siyah bunlar.
Bu tarihi anda set çayımı tutsana, ceketim gitgide kaydı.
Aslında bir tane vardı şeyde takmışım da renkli.
Elveda yalılar. Dün yan yalıya veda ettik. Bugün de bu yalıya.
Çok renkli ya. Çok renkli.
Sonra başka sahnelerle işi bitireceğiz.
O zaman şu karavanı hemen koyayım da orada tezgahın üstünde onu bırakmış olabilirim. Tamam. Aynen Hazırlık karavanında mı?
Yalıya bay bay demeye hazır mısın?
Hı? Hazırlık karavanında.
Yalıya bay bay demeye hazır mısın?
Ağzım dolu, tam konuşamıyorum.
Kostüm hazırlık.
<laughs>
Ben de. Şebolottim.
Hı hı.
Bindin aşkım.
Yes.
Şuraya sana bak iki tane kadeh ayarladım.
Yine ambulansıyla.
Şuraya sana iki tane kadeh ayarladım.
Okey.
Aldın bir tanesini Edoş'a verdin.
Acil makyaj. <laughs>
Bir tanesini